Arkadaşlar bugün balkonda bir tane video çekeceğim. Şöyle ki ben yere şöyle annemden istedim. Annem halıyı serdi buraya. O yüzden yani çimencik yerine halı var şu anda bu videomuzda. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza başlayalım. Uf. Sabah mı oldu acaba? Annemler de yatıyor koltukta. Dur ben kardeşlerime bakayım. Onlar da hala uyuyor gerçi ama. Neyse. Ben annemi babamı uyandırayım en iyisi. Annemi uyandırayım ya da o bize kahvaltısını hazırlasın da. Anne. Anne uyanır mısın? Anne. Ne oldu? Babamlar, kardeşlerim de uyanmadı. Hadi sen bize bir kahvaltı hazırla da onlar da uyanınca kahvaltı yapalım. Tamam oğlum, tamam. Oğlum ben sabahtan kahvaltıyı hazırladım zaten. Hem bugün kardeşlerin arkadaşlarıyla parkta buluşacak. Öğlen yemeği yiyeceklermiş. Tamam bari biz yiyelim. Tamam. Hadi babanları falan uyandır, ben kardeşimi uyandırırım. Tamam. Baba. Ne oldu oğlum? Hadi kahvaltıya gel. Birlikte gidelim, annem de <clears throat> kardeşimi uyandırsın. Tamam oğlum. Ben de gideyim. Kızım. Kızım uyan. Of annem. Yine mi ben? Kardeşlerim, babam falan uyandı. Sofraya geldiler. Hadi ben de uyandım. Dünden hazırladığım sofrayla birlikte yemek yiyelim. Tamam, beni bekle annem.
Kardeşlerimi uyandırmadık mı biz? Kızım onlar bugün arkadaşlarıyla buluşacaklardı. O yüzden öğlen yemeği yiyecekler. Geç kalmasınlar dur ya da. Geç kalmasınlar. Zaten. Ee, anne bir şey söyleyeyim mi? Evet. Zaten bütün çocukları toplayıp alacaklar servisten. Servis? İşte yani serviste e, kardeşimin okulundaki serviste abla var ya. Evet. İşte o alacak. Tamam o zaman. Biz kahvaltımızı yapalım. Ah, bir de, ah, ay. <laughs> Merhaba. Ee, şey, çocukları alabilir miyim? Odalarında uyuyorlar valla. Onları alabilirsin ama odalarına çıkmam lazım. En üst kattalar. Peki. Çocuklar. Uyanın bakalım. Geziye çıkacağız. Ah, uyandık. Abla? <laughs> Servise doğru gidelim. Hadi gelin. Servis. Servis dediğim yani yürüyerek gidiyoruz çocuklar. Haberiniz olsun. Hadi hemen parka gidelim. Hepimiz mi gideceğiz bu arada abla? Hepimiz gidiyoruz. Birlikte gidiyoruz. Sınıfça. Tamam o zaman. E, beklemeyelim artık. Hadi gidelim. Tamam gidelim. İşte size söylediğim park burası. Ne kadar da güzel bir yermiş burası. Evet, çok beğendik. Hadi siz oynarken ben de bir yerde oturayım artık. Şurada oturabilirim. Zaten burada da oturak yok ya. Artık burada duracağım. Tamam. Tamam o zaman. Ee, şimdi bence grupça bir saklambaç oynayalım. Sonra kaydıraklardan kayarız mı diyorsun? Hayır hayır, saklambaç oynamayalım. Bence kaydıraklardan kayarak oynarız işte ya. Öğlene kadar zaten. İyi peki o zaman. Haydi. İkizler için bir tane kaydırak var. Ben ikizimle oradan kayayım.
Geliyorum o zaman ben de senin yanına. Evet. Şöyle. Bir yerde de aynısı var. Tam olarak şurada da aynı ikizler için kaydırak var. O ikizler için kaydıraktan da biz ikimiz kayarız. Hadi gel. Gel. Çok uzun bir yoldan çıkarak mı bu kaydıraklara gidebiliyoruz sadece? Evet, gördüğün gibi. Bak mesela şimdi bu tünelden geçip merdivenlerden çıkıp en sonunda da ikizler için kaydırak, kaydırağa ulaşacağız. Tamam, hadi gidelim. Aha. Ay, ah, ah. İlk önce sen git, dur ben de geleyim ya da. Sen her zamanki gibi gitmeden önce. Çünkü her zaman benden önce gidiyorsun sen. Bildiğin üzere. Tamam. Gidelim hadi. Ah. Evet, nihayet ulaşabildik. Şimdi asıl soru, buradan çıkabileceğimiz bir sıkışma yeri var mı? Ah, sonunda çıktık. Şuradan gidelim bari. Ops, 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 ops. Ah, nihayet. Uf. Merdivenlerden çıkalım şuradan. Çok zor bir yol. Sonunda geldim. İkizler kaydırağına ulaştım. Sıra bende, öyle değil mi? Ben de ulaştım. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Evet, ben de buradan kayayım. Ben ne olacağım? İkizler için bir tane daha kaydırak yok mu? Olabilir. Sen de başka kişilerle kayarsın. İkiz olmayan kişiler mesela. Ah, düşmüşüm. Aa, kardeşim. Neden beni de düşürüyorsun acaba? Bilmiyorum, çok garip.
Bir hastalık mı var sende? Hadi gel. Biz ikimiz de ikizler kaydıraklarından bulalım. İkizler kaydırağı başka kalmadı bak. Her neyse. İkizler kaydırağı kalma, kalmamışsa ölecek miyiz yani? Biz de tekli kaydıraklardan kayarız. Mesela ben en sondaki kaydırağı çok beğendim. Şu, şuradaki merdivenlerden çıkıp bu kaydırağa ulaşabilirim. E desene oradan merdiven var. Biz iki saat öyle dolandık. Ne yapayım görseydiniz. Bak Mert, kısacık bir olmuş burası. Evet ama ben oraya nasıl ulaşabilirim şimdi? Biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Ha, ay, ne yaptın ya? <laughs> Sanırım sakatlanacağız. Her neyse öğlen olmuş bakın. Daha doğru düzgün oynamadık ya. Daha doğru düzgün oynayamadık biliyorum. Bir dakika. Şimdi biz buradan gittik değil mi? Eğer kayabilseydik iki yerden kaymak zorunda kalacaktık. Ve çok eğlenceli olacaktı bu. Hı, tamam. Hadi artık herkes evlerine dağılsın. Artık bir önemi kalmadı. Hı. Olabilir. Tamam artık bu kadar yeterli. Zaten bakın öğlene kadar yedik. Evet. Çocuklar nerede acaba? Şurada karşılayalım. Hey, oralardan çekilsenize. Ay pardon. Biz burayı çok sevmişiz. Öğretmenim, bizi evimize bırakır mısınız? Tamam. <laughs> Ee, işte çocuklar. Görüşürüz. <laughs> Şimdi geldiniz. Geldik. Bakın akşam olmuş. Öğlenden akşama çabuk geçtik. Aynen öyle. Her neyse herkes yataklarına. <laughs> Herkes yataklarına dedim ve yatağına hemen hopladım. Evet. Hadi biz de koltuğa gidelim bari.
Evet. Şimdi bizim de yataklarımıza gitmemiz gerek. Bu arada arkadaşlar şu anda annem e, camı açtım. Birazcık bulaşık yıkıyor. Çok az ses geliyor. O yüzden özür dilerim. Devam edelim. Tamamdır. Artık uyuyabiliriz. Tamam, iyi geceler. Geceler. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum bu arada. <laughs>